Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beş tane DANONE SUPRİX açacağız. Ve şimdi başlayalım. Hadi. Arkadaşlar ben bunları açarken siz de kanala abone olup like atın. SUPRİX açıyoruz. İsterseniz siz de alabilirsiniz.
Ne çıkıyor bunların içinden?
Oyuncak.
Hangileri çıkıyor ki?
Joy Purcell burada gösteriyor.
Hmm.
Rapunzel çıkacak.
Rapunzel ne ya?
Rapunzel çıkmadı.
Aç bakalım hadi. Hadi.
Arkadaşlar almak isterseniz bunlardan, bu videoda yapmak isterseniz hemen Tahtakale'de satılıyor bunlar.
Birçok markette vardır bence. Kırmızı markette yoktu.
Ama en çok ama en çok Tahtakale.
Fileden al.
Ay, evet, açar mısın?
Ben mi açayım? Ah.
Bunun yoğurdunu biraz daha yiyeceğim.
Açtım. Onun kapağını ver takalım o zaman.
Baba, baba.
Ne çıktı?
Açar mısın? Baba açtıklarını bunun içine koy. Açtıklarını bunun içine koy.
Tamam.
Şimdi erkek açıyorum.
Kırmızı kutular erkek mi?
Hı hı. Böyle.
Bu ne?
Bilmem.
Daha önce çıkmış mıydı bize?
Hayır, daha önce hiç erkek almadık. Kapatabilirsin.
Sırada hangisi var? Ne açtın? Oo, her birinden farklı bir şey mi çıktı? Defne. Bu da mı farklı?
Ters mi değil mi bilmiyorum. Kapatabilirsin.
Neyi bilmiyorsun?
Ters mi o bir düz mü bilmiyorum.
Hmm.
Bunu kapatabilirsin.
Tamam, kapatabilirim.
Arkadaşlar birazdan eski açtıklarımı da getireceğiz. Onları dizeceğiz güzelce.
Yine aynı şey.
Bundan çıkmamıştı.
Çıkmıştı.
Ne zaman?
Bak.
Aa, benim hafızam zayıfmış demek ki. Açalım mı bunu o zaman?
Neyi?
Bunu.
Aç.
Yoksa arkadaşlarına verirsin. Aynısı bende var dersin. Sen bilirsin.
Aç.
Hı?
Arkadaşlar babam onu açarken ben eskisini getiriyorum. Arkadaşlar buldum ve getirdim. Şimdi diziyoruz. Ariler. Ariler. Bu da ariler. Şöyle göstereyim.
Ben de yapabilir miyim bir tane?
Hı hı. Rapunzel'i yapabilirsin baba.
Ben şöyle koysam.
Böyle bir ev var.
Şöyle koysam. Şöyle üstüne batırsam.
Olmuyor.
Oldu.
Arkadaşlar birazdan bir tane yoğurt yiyeceğim.
Hı hı.
Bella. Bella. Baba ben bir tane Bella'yı amcama vermiştim ya.
Hı hı.
Geri aldım.
Hı. Aynaları önlü arkalı koydum.
Anne şöyle koysak. Mesela böyle uzak koysak.
Tamam, o da olur.
Bunu da böyle uzak.
Hadi yap yap yap. Bir sürü var da.
Böyle bir araba var.
Bella'nın arabası herhalde o. Ya da Ariel'in.
Aa, şeyin arabası Cinderella.
Aa, şu, şunun mu?
Ben doğum günüm Aa, ben doğum günümde olmuştum ya.
Ama onun kıyafetine de çok yakıştı aynı renk.
Oo, bu mavi var.
Hı hı.
Baba arkadan bakınca bunun
Hangisini arkadan bakacağım?
arka, buna arkadan bakınca rengi şöyle gözüküyor.
Evet, çikolata gibi.
Şey, hayır şey gibi gözüküyor. Kaka gibi şey.
Ay, deme öyle. Kahverengi diyelim ona. İngilizcesini de biliyordun. B harfiyle başlıyordu.
B.
Brown.
Brown.
Brown. Aferin.
Bak burada da brown var.
Aferin. O biraz grey'e benziyor ama. Hadi tak bakalım. Yere koy. Evet. Diğerlerine geç.
Son bir.
Ona gerek yok. Bunlardan değil. Aynısı değil.
Ama yine de gösterelim arkadaşlara.
Tamam ama daha, daha yapmadıklarım var.
Evet. Baba ben yaparken sen gösterir misin?
Ben şöyle yanaştırayım da çocuklar görmek isterse.
Baba bunun o burası çok siyah.
Hmm. Hmm, gözükmüyor. Şurada çok uzakta kaldı bu.
Baba bu niye çıkmadı?
Tamam oldu.
Şu niye çıkmadı?
Babam daha başka almamız lazım. Hepsini çıkması için deneyeceğiz.
Şu yeşilli olan niye çıkmadı?
Başka bir de almamız lazım.
Ve sonuncu pasta gibi şey. Şunun aynısı geliyor. Bu tarafa koymalıyım.
Hmm. Şamdan, mumluk. Tamam mı seri?
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer çok like ve abone atarsanız bu videonun bir tane daha çekeceğiz.
Part iki.
İki olacak. Görüşmek üzere bir dahaki videomuzda. Eski videolarımıza abone olmayı unutmayın. Sizi öpüyorum.